Arkadaşlar bugün sekizinci sınıfların ödevi videosunu çekeceğiz. Çözümlerine bakacağız. Bakalım birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinde üçgenin herhangi bir kenarına ait yükseklik üçgenin dışında kalır? Yüksekliğin üçgenin dışında kalabildiği tek bir durum var. O da üçgenin geniş açılı üçgen olması. Yani cevabımız A şıkkı, net bir bilgiydi. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangilerinin doğru olduğundan bahsediyor. Bakalım üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya uzantısına çizilen dikme o kenara ait yüksekliktir. Diki gördüm mü? Gördüm. O zaman nedir bu? Yüksekliktir. Birinci öncülüm doğru olmuş oldu. İkinci öncülüme bakıyorum. Üçgende bir köşeyi karşı kenarın orta noktasına birleştiren doğru parçasına o kenara ait kenar ortay. Kenarın ortası, kenar orta nedir arkadaşlar? Kenar ortaydır. Bu da doğru olmuş oldu köşe ile birleştirdiği için. Üçgende bir köşe, köşedeki açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçasına ne denir arkadaşlar? Daima açıortay denir. Açıyı ortalayan doğru parçası açıortaydır. Yani cevabımız D şıkkı gelmiş oldu. Üçüncü soruya bakıyorum. Bir A B C üçgeninde B açısının doksan derece olduğuna göre bu üçgen için aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani dik açılı bir üçgenden bahsediyor. Şu şekilde. Burası A B C ise dik açılı bir üçgen. Kenar ortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bütün üçgenlerimizde, bütün üçgenlerde kenar ortaylar nerede kesişir? İçeride. A B kenarına ait, A B bir kenara ait yüksekliktir. Evet, dik indiğine göre bir kenara ait ve B C kenarına ait isimlendirmemize göre bizim B C kenarına ait bir yüksekliktir. Doğru. Bakıyoruz bir üçgenin açıortayları üçgenin iç bölgesinde iç, iç açıların açıortayları üçgenin iç bölgesinde kesişir. Açıortaylar da daima nerede kesişir arkadaşlar? İçeride. Yükseklikleri üçgenin dik böl- iç bölgesinde kesişir diyor. Hayır, yükseklikler üçgenin iç bölgesinde değil, dik köşesinde kesişirler arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Kareli zeminde verilen A B C üçgeninde A açısına ait açıortay aşağıdaki noktaların hangisinden geçer diye soruyor. Açıortaydan bahsediyor. Zaten görüyorsunuz karenin bir kenar köşesinden diğer köşesine devam ediyor. Karenin bir köşesinden diğer köşesine devam ediyor. Tam ortadan geçecek. Bu bir bakıyorum tam ortadan geçecek. Buradan geçtiği zaman bu nokta nereye gelmiş oluyor? L noktasından geçmiş oluyor. Yani cevabımız B şıkkı. Beşinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zemin üzerinde verilen K L M üçgeninin L M kenarına ait yüksekliği kaç birimdir? L M kenarına ait yükseklik dik inmeli. İçeriden indiremiyorum. Geniş açılı üçgen. O zaman diyorum ki dışarıdan uzantısını indireceğim. Bu bu şekilde devam ediyorsa uzantısını indirilen dik nereden gelecek? Buradan gelecek. Artık birim sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim olmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkı geldi. Altıncı soruya bakıyorum arkadaşlar. Oluşan katlama çizgisinin ne olacağını söylüyor. Bakalım neyi nereye katlamış? K L M çeşitkenar üçgeninde kenarı kenar üzerine katlamış. Hangi harf ortak? K harfi ile K harfi ortak. K L ve K M kenarları birbirinin üzerine katlanıyorsa kenar kenar üzerine katlanınca ne bulunur? Açıortay. Kimin açıortayını buldum? K'nın açıortayını bulmuş oldum. Yani cevabımız D şıkkı olacaktı arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım yedinci soruyla devam ediyoruz. yedinci soruya bakıyorum.
Ee, A, verilen A B C üçgeninde A B A C'ye eşitmiş. Yani bu bir ikizkenar üçgen. Bu açı yetmiş dereceymiş ve sonrasında bir katlama yapıyorum. Ne yapıyorum? B köşesini C köşesiyle çakışacak şekilde A B doğru parçası ve A C doğru parçası üzerine katlanıyor ve açılıyormuş. Şimdi hem kenar kenar üzerine katladım hem köşe köşe üzerine katladım ve hepsi birbirine denk geldi. Zaten bu neyi gösterir? İkizkenar olduğunu gösterir. O zaman diyorum ki hem dik hem kenar ortay hem de açıortay. Yani otuz beş otuz beş bölmüş oldu mu yetmiş beşi? Bakalım. A E katlama çizgisi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. B E ile E C'nin eşit olduğunu. Evet, B E ile E C eşit, bunu zaten gördük. A, B A E açısının ölçüsünün otuz beş olduğunu. B A E evet her biri yetmiş ikiye böldüğüm için kaç derece geldi? otuz beş derece geldi. A E C açısının A E C açısının yani A E doğru parçasının dikinliğinden bahsediyor. Evet, doğru söylüyor. A E'nin E C'ye eşit olduğunu söylüyor. Böyle bir yargıyı savunamayız. Herhangi bir kanıtımız yok. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. sekizinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki kare zeminde verilen A B C üçgeninin A B kenarına ait kenarortay hangi noktadan geçer diye soruyor. Kenarortayı sorduğuna göre ne yapmak zorundayım? Birim saymak zorundayım. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim ikiye böldüm. dört birim dört birim ayrılacak. bir, iki, üç, dört. Nereye geldim? N noktasına geldim. C ile N'yi birleştirirsem kimi bulmuş olurum arkadaşlar? Kenar ortayı bulmuş olurum. dokuzuncu soruda aşağıdaki A B C üçgeninde B A D açısının ölçüsü ile C A D açısının ölçüsü birbirine eşitmiş. Açı ortay aynı zamanda da neyi vermiş? Kenarların eşitliğini vermiş. Kenar ortay mı var? O zaman bu üçgen kesinlikle ikizkenar bir üçgen mi? Yani cevabımız ne çıkmış oldu? Bu A şıkkı çıkmış oldu. onuncu soruya bakıyoruz. Bir A B C çeşitkenar üçgeninde B köşesi C köşesi üstüne gelecek şekilde katlanıp açılıyor. B köşesi C köşesi köşe köşe üstüne mi? Köşe köşe üstüne katladığım zaman neyi bulurum ben? Kenar ortayı bulurum arkadaşlar. B C üzerine katlandıysa B C kenarına ait neyi bulmuşumdur? Kenar ortayı bulmuşumdur. Ama tabii ki bunu A köşesiyle birleştiriyorsam bu oluşan katlama izini. B C üzerindeki katlama izi A köşesiyle birleştirilirse oluşan doğru parçası aşağıdakilerden hangisi olur? Zaten sorunun cevabını okurken verdik. B C kenarına ait kim olacak arkadaşlar? Kenar ortay olmuş olacak. on birinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zeminde verilen A B C üçgenlerinden hangisi B C kenarına ait yükseklik aynı zamanda açıortaydır? Bu durumda ne olması lazım? İkizkenar olması lazım. Yani hem kenar ortay olması lazım, hem yükseklik olması lazım, hem açıortay olması lazım. Bakıyorum görsellerden görünüyor zaten direkt. Ben üçüncü görsel üzerinden anlatmak istiyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim oldu mu? Oldu. Üçüncü birime bakıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü birim burası mı? A köşesinden direkt dümdüz indirebildiysem bu nedir arkadaşlar? Aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda yüksekliktir. E o zaman bu ikisini sağladıysa kimi sağlamak zorunda? Açıortayı da sağlamak zorunda. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. on ikinci soruya bakıyoruz. Verilen K L M üçgeninde L K M açısına ait, yani L K M şuradaki açıya ait kimi soruyor bana?
Açı ortay aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakıyorum arkadaşlar, diyorum ki öncelikle burası altmış, burası kırk. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise altmış ile kırkı topladım, kaç oldu? yüz. yüz seksenden ben yüzü çıkarırsam geriye kalan açım kaç olacak? seksen. Demek ki benim buradaki açıyı kaç kaç ayırmam lazım? kırka kırk şeklinde ayırmam lazım. Bakıyorum on, yirmi daha otuz. on daha kaç olmuş oldu? kırk. Demek ki nereye kadar bir sınırım var arkadaşlar? Buraya kadar kime gelmiş oldum arkadaşlar ben? K B doğru parçasına gelmiş oldum. Evet arkadaşlar, ikinci teste devam ediyoruz. İkinci testin birinci sorusu. Yanda verilen A B C üçgeninde B noktası hangi nokta ile birleştirilirse A B C'nin açıortayını yakalamış olurum. Yani buradaki açının açıortayını yakalayacağım. Biliyorsunuz karelerde köşede, köşegenimiz nedir arkadaşlar? Açıortaydır ve bu bir kareli kağıt. O zaman köşeden köşeye ilerleyeceğim. Köşeden köşeye geldim. Köşeden köşeye, köşeden köşeye, köşeden köşeye. Beni hangi noktaya getirdi? L noktasına, yani cevabımız Denizli olmuş oldu. Tekrar, kağıt tekrar açıldığında elde edilen B D katlama çizgisi A B C üçgeninin hangi yardımcı elemanıdır? Bakalım kim kimin üstüne katlanmış. Çeşitkenar üçgensel bölge şeklindeki bir kağıdın A B kenarı kenar, kenar üzerine mi katlanmış? Kenar kenar üzerine ise ne diyoruz arkadaşlar? Daima açıortaydır diyoruz. Bitti. Bakalım verilen şekle göre hangi nokta C köşesi olarak kabul seçilirse A B C üçgeninin A B kenarına ait kenar ortayı D noktasından geçer. Öncelikle birim sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç olmuş oldu. Altının yarısı üç olduğu için. Yani buradan geçmeli. Burası ile D'yi birleştirdim. Bir birim sağa, iki birim yukarı. Bir birim sağa, iki birim yukarı geldim. Nereye geldim? Dördüncü noktaya. Demek ki ben dördüncü nokta ile dördüncü noktayı C köşesi kabul edersem ne yapmış olurum arkadaşlar? Benim kenar ortayım D köşesinden geçirmiş olurum. Dördüncü soruya bakıyorum. Ben çıkmış sorularla ilgili çözmek istediğim için bu testi verdim size ama e, müfredatımızda olmayan bir durum. Kenar orta dikmeden bahsediyor. O yüzden çözmeyeceğiz o soruyu, atlıyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen A B C üçgeninde buradaki açının A B C açısının A C B açısına ölçüsüne eşit olduğunu söylüyor. Yani bu bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Yani aynı zamanda dik olmuş oldu. Bakıyorum çünkü açıortaydan bahsediyor. Aynı zamanda dik, aynı zamanda da kim olmuş oldu? Kenar ortay olmuş oldu. Kenar, ortay ve diklik var değil mi? Aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? B A'nın B C'ye eşit olduğunu söylüyor. B A'nın B C'ye eşit olduğunu söylüyor. Hayır, A B ile aslında A C eşittir. Yani yanlış olmuş oldu. A D'nin B C kenarına ait kenar orta dikmedir diyor. Hem kenarı ortalayacak, aslında şöyle, hem kenarı ortalayacak hem de dik olmasından bahsediyor. Bakıyorum hem kenarı ortaladı hem de kenarı iki eş parçaya ayırdı. Yani cevabımız kim gelmiş oldu? B şıkkı gelmiş oldu. Devam ediyorum. Altıncı soruda yine kenar orta dikme üzerine. Kenar orta dikme aslında müfredatımızda yok. O yüzden ne yapmıyorum arkadaşlar? Çözmüyorum.
Yedinci soruya bakıyoruz. Siz de çözmüyorsunuz tabii ki. Yedinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen A B C üçgeninde A B C açısı kırk derece. Burası kırk dereceymiş. D A C açısı yani şurası kırk beş dereceymiş. B C A ise elli dereceymiş arkadaşlar. A D ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. A D doğru parçası. Bakalım. Öncelikle şuradaki eksik kalan açıyı bulmak istiyorum ben. Nasıl bulurum? elli ile kırkı topladım. Kaç oldu? doksan oldu. Ben yüz seksen olduğunu biliyorum. İç açıları toplamına çıkardım. doksan olmuş oldu. kırk beşi buradaysa buraya kaç kaldı? doksanın kırk beşi. He, kırk beş kırk beş böldüm mü? O zaman bu kim oldu? Açıortay mı olmuş oldu? Kimin açıortayı? B A C açısının açıortayı. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinde herhangi bir kenara ait kenarortay çizilmemiştir? Bakıyorum. doksan dik bir üçgen, kırk beş. O zaman doksan kırk beş olacak burası da değil mi? İkizkenar üçgende indirilen yükseklik nedir aynı zamanda? Kenar ortay aynı zamanda nedir arkadaşlar? Açıortaydır. Yani burada çizilmiş oldu. Do altmış altmış ise bu bir ikizkenar mı? Açıortayı çizdi mi? Açıortay aynı zamanda nedir? Kenar ortay mıdır? Yine yakaladık. Burada neyi vermiş? doksanı vermiş, açıortayı vermiş. Hem açıortay hem de diklik varsa nedir? Bu ikizkenar üçgendir. Bu durumda aynı zamanda kim olmak zorunda? Kenar ortay olmak zorunda. Yani C şıkkı da değil. D şıkkına baktığım zaman herhangi bir ifadede bulunmamış. Bu burası ile buranın eşit olduğunu söylemiş. Bunun da kenar ortayla herhangi bir bilgisi, ilgisi yok arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Aşağıdaki A B C ikizkenar üçgeninde. İkizkenar dedi mi? Dedi. Kim eşitmiş? A B A C'ye eşitmiş arkadaşlar. A H yükseklikmiş. Yani burası yükseklikse aynı zamanda nedir arkadaşlar? Kenar ortay. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Açıortay. Burası yirmi beş mi? yirmi beş. Açıortay olduğu için. A C B açısını soruyor. A C B yani soru işareti olan açıyı soruyor. doksan ile yirmi beşi topladığım zaman kaç oldu arkadaşlar? yüz on beş oldu. yüz seksen yapması lazım. Şuradaki küçük üçgenimin iç açıları toplamı. yüz seksenden yüz on beş çıkardığım zaman da kim geldi? altmış beş, yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bakıyorum çeşitkenar bir üçgenden bahsediyor. A D doğru parçası A E ve A F doğru parçaları için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru olabilirlikten bahsediyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Üçgende çeşitkenar bir üçgende en kısa olan dikliktir. Sonrasında açıortaydır. En uzun olan da kenar ortaydır. Bakıyorum arkadaşlar, diklik hangisi olabilir? A D olabilir. Yükseklik yani. Bakıyorum A E kim olabilir ortadaki? Açıortay olabilir. Açıortay zaten cevabımız geldi. Ne demiştik A F'ye de? Kenar ortay demiştik. Yani cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Yandaki K L M üçgeninde K açısı yirmi dokuz derece, M açısı da yetmiş bir derece ve N L M kırk derecedir. N L M şurasından bahsediyor. yirmi şey kırk dereceymiş. Buna göre L N için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şu soruyla benzerlik gösteriyor. O zaman diyorum ki öncelikle şurada eksik kalan açıyı bulalım. Nasıl bulalım? yetmiş bir ile yirmi dokuzu topladığım zaman kaç oldu? yüz mü oldu? yüz seksenden yüzü çıkardığım zaman kaç geldi? seksen. kırkı buradaysa buraya kaç kaldı? kırk. Yine yakaladık mı? kırk kırk ikiye ayırdıysa L N nedir arkadaşlar? Açıortay. Kimin açıortayı? K L M açısını. Yani cevabımız kim geldi? C şıkkı gelmiş oldu. Bugünkü videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere.